Sevgili dinleyiciler, sevgili dostlar, öncelikle hepinize selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Asma Köprü Uluslararası Öğrenci Derneği'nde Balkanları konuşuyoruz. Balkanlar konuştuğumuzda ikiye ayırmamız gerekiyor. Bir, coğrafi Balkanlar, bir de siyasi Balkanlar. Siyasi Balkanlar diyoruz fakat Balkanlardaki siyaseti konuşmayacağız. Bugünse Balkanları tarih, kültür, ekonomik, ticari gibi alanlara konuşacağız. Öncelikle şunu belirtmemiz gerekiyor ki coğrafi Balkanlar dediğimizde bir fiziki coğrafyadan yer alan bir fiziki coğrafi yapısından, bir parçasından söz ediyoruz. Fakat siyasi Balkanlar dediğimizde ki bu kavramı ben kendi okullarımla bir Balkanlı insanı olmamdan dolayı kullanıyorum. Siyasi Balkanlar dediğimizde ise Avrupa Birliği'nin içerisinde almayan Balkanların 6 ülkesini kapsamaktadır. Bu 6 ülkenin ismini sayacak olursak Sırbistan, Karadağ, Bosna Hersek, Arnavutluk, Kosova ve Makedonya'dır. Bu 6 ülkenin içerisinde yaşayan milletler <clears throat> Arnavutlar, Sırplar, Boşnaklar, Makedonlar ve Karadağlılar. Tarihi olarak Balkanlar söz ettiğimiz bu bölgenin içerisinde Büyük İskender çıkmıştır. Daha sonra Roma İmparatorluğu güçlüyken Balkanlar Roma İmparatorluğu'nun hakimiyetin altındaydılar. Ve 1370 yıllarda Osmanlı'nın Balkanlara intikal etmesiyle Balkanlar Osmanlı'nın hakimiyeti altına girdiler. Osmanlı'nın parçalanmasının sonuna gelmesi yine Balkanlardaki ayaklanmaların sonucundan gelmiştir. Birinci Dünya Savaşı da Saraybosna'da 1914 yılında Avusturya Macaristan Prens Ferdinand'ın öldürülmesiyle patlak vermiştir. İkinci Dünya Savaşı da Hitler'in Polonya üzerinde Balkanlara doğru ilerlemesinden o büyük fıçının barutu yine oradan patlamıştır. Yani tarih olarak, coğrafi olarak söz ettiğimiz bu siyasi Balkanlar çok önemli bir bölgedir. Bu bölge hiçbir zaman kendini öz bir kültür ve medeniyet oluşturmamıştır. Çünkü bölgenin özelliklerinden biri dünyada tarihin sayfalarından, tarihin farklı dönemlerinden kim güçlüyse bu bölge oraya ait olmuştur. Bugün de Amerika'nın ve Avrupa Birliği'nin güçlü olması bu bölgede kendilerini Avrupa Birliği'ne ve Amerika'ya, yani onların kültürüne adapte etmeye çalışmaktadır. Yani sonuç olarak Balkanlar dünya tarihinde oynadığı rolü dünyanın hiçbir bölgesinde oynamamıştır. Aynı zamanda söz buraya gelmişken Balkanlar bölgesi çok kültürlü, çok dinli ve çok etnik bir bölgedir. Aynı zamanda dağlardan kaplanmış olması, yani dağlık bir bölge olması insanların fiziki ve kültürel, zihinsel özellikleri yine bu bölgeye hastır. Balkanlı insanların egosu çok yüksektir. Balkanlı insanlar kendilerini kolay kolay düşürmezler. Balkanlı insan başkalarına karşı duydukları saygı, hoşgörü, sevgi kendilerine, kendi birbirine, kendi aralarında göstermiyorlar. Bunu söylediğimizde tarihte Balkanlar bölgesi yaşamış olduğu çatışmalardan da kaynaklayabiliyor olabilir. Balkanlar bölgesi bir diğer önemli noktası ise Doğu ve Batı arasında, kuzey ile güney arasında bulunmasıdır. Aslında Balkanlar söz konusu iken çok kültürlü diye bir kavramdan çok jeokültürlü bir bölge olduğunu söz etmeliyiz. Çünkü Balkanlar bir yanda Avrupa kültürüne aitken, yani ait kavramını kullanmak istemem de, yani oraya adapte olmaya çalışmışken bir yanda da Doğu kültürüne, yani Anadolu üzerinde Doğu kültürüne de adapte olmaya çalışıyorlar. Az önce bahsetmiş olduğum gibi Tarihte herhangi bir dönemde kim güçlüyse Balkanlı insanı kendilerinde oraya adapte etmeye çalıştıysa da yine kendilerine belli bir geleneği, bir örfü, bir özü mevcudiyetinde korumuştur. Ekonomik olarak Balkanlar Avrupa Birliği'nin en fakir bölgesidir. Bu fakirlik Balkanlı topraklarının zayıflığından ve fakirliğinden değil. Zihniyet, yani Balkanlı insanın zihniyet fakirliğinden dolayıdır. Balkanlı insanlar kendi aralarında kavga etmesiyle bu kavgalardan karışmak istemeyen Avrupa'ya göç ediyor. Bir yanda. Diğer yanda ise Balkanlı insanı kendi topraklarında yatırım, üretim yapacakken yine göç etmeyi seçmiştir. Göç etmenin nedeni de işçi maliyetinin düşük olması. Avrupa Birliği'nde asgari ücretinin 2500 ile 3000 euro arası iken Balkanlarda ise 250 ile 300 euro arasındadır. Yani Avrupa'nın 10 kat daha aşağıdadır. Balkanlar, Balkanlılar daha doğrusu ekonomik sıkıntıları siyasi istikrarsızlığından gelmektedir. 2000'li yıllarına kadar Balkanlılar hep kargaşa, hep kavga, hep savaşta yaşadılar. Fakat 2000'li yıllar sonrasında Balkanlar bölgesi bir yanda dışarıdan bir istikrar görmüşken diğer yanda ise yerli yatırımcılar kendi ülkelerine yatırım yapmayı uygun görmemişler. Yani geleceğe dair bir endişe olduklarından dolayı Avrupa'ya göç etmişler. Tabii ki de kendi ülkelerinde yatırım yapanlar da vardır. Fakat bu yatırımlar daha çok fason yatırımlardır. Fason yatırımlar dediğimizde başka bir ülkeden aldığı malzeme kendi ülkelerini satıyor. Bir yanda, diğer yanda ise daha büyük düşünenler Balkanları bir üs olarak kullanıyor. Doğudan alıyor, Çin'den alıyor, Avrupa'ya pazarlıyor. Çünkü dediğim gibi Balkanlı bölgesi bir uç nokta. Doğu ve Batı arasında bulunan bir bölge olmasından da kaynaklıyor. Fakat sadece bundan ibaret değildir. Uluslararası ya da yerli yatırımcıların Balkanlardaki yatırım yapmanın diğer seçimi ise Balkanların Avrupa'ya serbest ticaret yapmasıdır. Mesela İtalyalılar kendi tekstil, ayakkabı gibi fabrikalarını Balkanlara getirmektedirler. Bunun getirmenin sebebi Balkanlıların çok sevdiğinden dolayı değil. Balkanlardaki işçilerin maliyeti düşük olmasından bir yana, diğer yanda ise gümrük vergisinden ve vergilerden faydalanmalarındandır. Balkanlardaki devletler tüccarlara bir nevi kolaylıklar sağlamaktadırlar. Ve bu nedenden ötürü birçok şirket, uluslararası şirket, birçok kuruluş Balkanlara gelip yatırım yapmaktadır. Fakat dediğim gibi bu yatırımlar daha çok fasonik yatırımlardır. Balkanlar bölgesi içerisinde yer alan topraklar yılın dört mevsiminde üretim yaparken yer altındaki kaynakların hemen hemen çoğu keşfedilmemişken Balkanlı insanı bunlar keşfedecekken bunlara terk etmiştir. Terk etmenin sebebini de zaten daha önce söylemiştik. Yani son olarak Balkanlı insanlar, yani Balkanlı insanı, bu ister Arnavutlar, ister Boşnaklar, ister Sırplar olsun, zihniyet olarak sonuç olarak aynı zihniyete varmaktadırlar. Yani biz bir toplumu şöyle baktığımız zaman özellikleri, yaptıkları, varmak istedikleri yolu ve bakış açılarına baktığımızda eğer ortak noktaları varsa hangi ülkede yaşasa yaşasın, hangi milliyette ait olursa olsun hiç fark etmez. Bu bir toplum olduğunu demektir. Geçmiş dönemde yani 19. ve 20. yüzyılda ulus devletle konuşurken 2000'li yıllar sonrası bu devletler bu özelliğini hemen hemen kaybetmişler ve bütün dünyayla birlikte küreselleşmeye doğru gidiyor. Balkanlarda teknoloji hemen hemen girmemiştir. Yani sıfır denmeyecek kadar bir noktadadırlar. Yani Balkanlar bölgesi kültürel olarak, tarih olarak, ekonomik olarak ve stratejik olarak dünyanın başka bir yerinde bulunmadığı bir yere sahiptirler.
Batı güçlüyken Doğu'yu sıkıştırmak için Balkanları elde tutuyor. Bütün yatırımlarını orada yapıyor. Doğu güçlüyken Avrupa'ya intikal etmek için Balkanları elde tutmuştur. Bundan sonraki de Balkanlar yine de tarihte yaşandığı gibi gücün yanında yer alacaktır. Güçlü olan Balkanlarda kral gibi yaşar diye bir sözü de vardır. Ben sözümü fazla uzatmaktan çok Balkanların bazı noktalarına değinmek istedim. Tabii ki de Balkanlar söz konusuysa konuşulacak çok şeyi vardır. Fakat bugün bu videomda, bu konuşmamla o noktalara değinmek istemedim. Son olarak demek istediğim şu ki Balkanları tanımak isteyen, Balkanları yaşamadan, Balkanlarda ayağını basmadan Balkanları tanıyamaz. Alimler, tarihçiler, edebiyatçılar, okuyanlar, araştırmacılar, gazeteciler, medyacılar Balkanlarla ilgili birçok şey yazıp çizebiliyorlar. Fakat Balkanlarda yaşamadan Balkanlar asla ve asla anlaşılmaz. Bundan dolayı Balkanları yaşamadan Balkanlardan söz etmek pek kolay değildir. Ve son olarak sevgilerimi, saygılarımı bütün dinleyicilerime göndererek konuşmamı sonlandırıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.